Ama Ertem bana goy goy yapıyorsunuz.
Sana bir şey söyleyeceğim. Ben
Ben orada siyasi bir yorum yapmadım.
ben Rasim'e inşallah
Yarın C H P yüzde elli alsın birinci partidir.
Ya C, C H P'yi falan karıştırmayalım.
inşallah Beşiktaş şampiyonu.
Ne olur yeter abi.
Bir şey söyleyeceğim. Bakın inşallah inşallah Beşiktaş şampiyon olacak.
Zaten C H P'liler sana gıcık.
Ben bu stüdyoya eşek getireceğim. Bak ben sana söylüyorum.
Eşek.
Ya yapma Sinancığım, yapmayın bunları.
Yok yok hocam, buna bu hak etti mi hocam? Yok ya.
Eşek.
Getireceğim buraya. Rasim'le burada beraber konuşacaklar.
Yapmayın ya,
Tamam.
Peki gelmezse de ben getiriyorum.
yapmayın. Çocuklar yapmayın bunları.
Tamam.
Gelmezse de ben getiriyorum.
Bir dakika.
Ümit Özat ve Sinan Engin yanında.
Ya be, beyler yapmayın bunu. Şimdi ne güzel seviyeyi bırakın eşeğe bilmem ne falan.
Hocam peki ben size bir şey diyeceğim. Üçüncü büyük dedim diye suçlu muyum? Resmen yani objektif analiz Beşiktaş
Aynı şeyi ben söylüyorum. Aynı şeyi ben söylüyorum.
Ya yapmayın abicim ya.
üçüncü büyüktür. Peki ben de seni kınıyorum.
Ben de aynı şeyi söylüyorum.
Şu an Milliyetçi Hareket Partisi üçüncü büyük parti değil mi?
Niye? Nasıl?
Üçüncü büyük parti M H P.
Şu an için mi konuşuyorsun?
Şu an.
Ama bak bir dakika.
M H P şu an üçüncü parti.
Bak, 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 bak.
C H P şey Beşiktaş üçüncü takım.
Abi öyle bakma. Konjüktürel olarak şu anda ben sakın siyaseten konuşmuyorum. Aslında bu doğru da bir benzetme. Çünkü siyasi partiler yıllar içerisinde isim değiştirip şimdi
Ama gelenek olarak